Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Sizlere yeni bir video ile geldi arkadaşlar. Adın Sen Koy dizisi ile adından söz ettiren karizmatik oyuncu Erkan Meriç'ten gelen muhteşem haberlerle geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, Erkan Meriç muhteşem dizi olan Savaşçı dizisi beşinci sezon kadrosuna katıldı arkadaşlar. Adın Sen Koy dizisinden sonra bir başka dizide rol almayan Erkan Meriç'ten yeni bir projesi uğurlu hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni projeye imza atan Erkan Meriç setten yeni bir fotoğraf paylaştı. Bu fotoğrafı sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, Erkan Meriç'i seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Kanalımızı takip edin ki Erkan Meriç'ten gelen en muhteşem görüntüleri siz bulabilirsiniz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın.